Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ikonlardan top açılımı yapacağız. Öncesinde bilmeyenleriniz varsa Konami 500 milyon indirme özel bir etkinlik getirdi. Orta seviye rakibe karşı oynuyorsunuz. Orta seviye Bayern Münih takımına karşı oynuyorsunuz. Eğer burada maçı kazanırsanız sizlere şöyle göstereyim. İkonlardan bir tane top açma hakkı hediye ediyor. Bir tane de zaten normal veriyor oyunu hemen açtığınız zaman. İki tane olmuş olur. Ve potullardan da açma hakkı 5'e çıkarılmış. Ben de bugün Rummenigge'den, yani daha doğrusu Bayern Münih'ten bir top açılımı yapacağım. Matthäus da olur. Yani şu an 3 oyuncu değişime yarar açıkçası. Eğer as hesabımdan Nesta için 2800'ü basmasaydım bu hafta Matthäus'a basardım. Çünkü takım Bayern buslu. Eğer Matthäus çıksaydı da Gerrard'ı mecbur yedeklere çekerdim. Yani Matthäus'un bu kartını da beğeniyorum. Hele ki Bayern Münih boostlayınca çok daha güzel oluyor. Aa, pardon, ben bunu 100 My Club sandım. Yok lan, zaten beleşten de çıkaramayız. Güzel, beleşten siyah bulduk. Evet, şimdi artık paramızla verdiğimiz yere geçtik. Matthäus'a bakalım. İki kere baktık. İki kere iptal. 2. Buranın ikinci oyuncusu kim? Lewandowski. En geri. 3 iptal. Bir anlaş yapıp açacağız. Ah ya, şurada var ya. Burada en çok korktum, inşallah Roma'dan açmam yanlışlıkla. Ulan yani ben video dışı beleşi de açtım. Oradan da Alisson'u verdi. Bir dakika bakayım bu hesap mı? Şimdi Alisson falan, pardon, Ederson. Alisson demişim, kusura bakmayın, Ederson'u verdi. Coman'ı verdi. Şimdi kimi veriyor yani? Matthäus'a yaklaştık. Şöyle 2 3. Ederson'dan 2 atladı. Matthäus'a geçti. Matthäus'tan 2 atlarsa Lewandowski oluyor. Her türlü bir zararlı çıkıyoruz. O yüzden ikon çıkmalı. Şöyle 3 iptal. Anlaş.
Allah Allah. 4 top 4 siyah. Ne oluyor ya, ben çözemedim olayı. Daha ayıkamadım. Ya şu Rummenigge var ya, oyunun en iyi forveti. Kullananlar biliyordur yani, Rummenigge'nin üstüne forvet tanımam. Yok Rashford 102 oluyormuş vesaire, bunlar hep bahane. Yani bana göre Rummenigge oyunun en iyi forvetidir. Tek şeyi genel derecesi diğer bazı forvetlere göre düşük. Şu anda oyunda genel derecesi en yüksek olan forvet Rashford. Gerçi Rummenigge'de baktığımız zaman GF olarak geçiyor. Yani SF olarak geçmiyor. Arkadan ses çıkmış olabilir. Kusuruma bakmayın. Zaten bugün bir türlü video çekemedik. Hep aksilik oldu. En sonunda şu odayı boşalttım. Bu sefer de odada bir telefon kalmış ve... Ulan demedim mi? Öyle yaptık. 2 atladı. Kimi verdi? Ay, bu sefer de 2 atlar Lewandowski verir dedik. Şimdi 2 atlayamaz. <laughs> Rummenigge'yi verecek mecbur. Dur bakalım, açalım. Şöyle 3 kere Rummenigge'ye giriyorsunuz. 2 iptal yapıyorsunuz buradan. Tekrar buradan 2 iptal yapıyorsunuz. Dördüncü oyuncağa giriyorsunuz. Matthäus'a. Geri. İçeriden 3 iptal yapacağım. Hep dışarıdan açtık. Siyah bulduk. Artık bir altın top ya da gümüş top bulmalıyız. O yüzden içeriden açacağım. Ne dedim? Artık bir altın top veya da gümüş top bulmalıydık. Matthews. 1 2 3. Rummenigge. 1 2 3. En geri. 6 top 5 5'i siyah. Gayet iyi bence. Ama işte şimdi de gümüş top gelecek.
Altın top güzel, altında aşağısını emmiyoruz yani. Nereden baksanız güzel bir şey. Haydi gir içeri. Bu hesabı açana kadar 10 dakika uğraştım. Yok arkadaş, yoğunluk çok. Her perşembe günü koskoca Konami şirketi şu sorunu çözemiyor. Hele ki böyle önemli ikonların geldiği zamanlar, güncellemenin olduğu zamanlar ve de My Club parası indirimlerinin olduğu zamanlar şu sorunu bir türlü aşamıyor. Ya, uzun süredir oynayanlar varsa alışmıştır artık. Biz alıştık. Yeni başlayanlar da bir 3-4 ay alışırsınız, merak etmeyin. 1 2 3 1 2 3 Anlaş. Sabır ya, Coman'ı veriyor. 9 Coman. Şöyle 3 iptal. Rummenigge. En geri. Gir içeri. 3 iptal. Ve de anlaş. Diyelim. Vur. Kastı. Kastı. Kastı işte bu. Evet. Bir 3 yıl sonra sizlerle birlikte olacağız. Vallahi bu sefer laf etmeyin bakın. O kadar da kasmadı. Geçen daha bir de bazı yerleri durdurdum. Ulan var ya yani. Ne bekletti bizi be. Bir ara 3-4 dakika bekletiyordu. Bak o Bosna Hersekliği verme bana lütfen. Rummenigge mi? Rummenigge'yi buluyoruz. Bakın şimdi aranızdan bana ne bulduysan buldun diyenler çıkabilir. Gayet doğal karşılarım ki herkesin kendi fikridir. Ama ve lakin bu hesabı bir önce fulle dur. Bilenler vardır. Eğer bir aydır düzenli olarak izleyenler varsa aranızda bu hesabı biliyor olmanız gerekiyor. Sen de var ya, ucunda bırakıyorsun. Dur dur, şimdi ben bir açayım kadroyu. Hadi daha. Takım yönetimi. İşte o hesap. Yerleştir. Hem kimi çıkaralım? Benzema. Out canım. Şimdi Hakim Ziyech sağ.
Dosta dost yok yani. Şöyle de dost yaparız kimliği. Aklımda çok büyük şeyler var. Ya şu hesap var ya, bir ay oldu açılalı. Yemin ederim çoğu hesaptan daha iyi. Hesapta bir de var yani, şans da var. Benim yapacağım bir şey yok. E tabi şimdi var, bende de şans var yani, o kadar şey yapmayalım sonuçta. Ama dur lan, şunu hemen alalım. Hem kimi çıkaralım? Şimdi Torres çıksın. Şöyle kadronda son hali. Yalnız kaç ikon oldu? 3, 5, 7 ikon oldu. Roma'dan açmam, haftaya da 8 yaparız. Her hafta zaten bir tane net buluyoruz. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.